Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur arkadaşlar. Bugün yine burçlarla alakalı bir açılım yapıyoruz. Eğer ki burcunuz Koç, Aslan veya Yaysa biraz böyle anlık gündemlere bakmak istiyorum. Açılımım beni takip edip etkileşim veren arkadaşlarım için niyet edilmiştir diyelim ve şifa olsun. Genel olarak bakıyorum aşk, sağlık, kariyer. Öncelikle şunu söyleyebilirim Koç, Aslan ve Yay burçları için. Eğer ki bir konu için bir düşünceniz varsa ve bunun için de bir hırslandıysanız bu hırsınızı gerçekleştirmek için elinizden gelen ne varsa her şeyi yapacağınızı söyleyebilirim. Atıyorum yeni bir kariyer hedefi olabilir ya da böyle çok sevgili olmak istediğiniz bir insan vardı veya eksinizi döndürmek istiyordunuz. Bununla alakalı her ne varsa size uyanları alabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem kariyer hem aşk olarak düşünün bunları ve bunun için gerekli olan ne varsa her şey tamamen yapılmış ve şu anda böyle köşeye çekilmiş bu şekilde bekliyorsunuz. Hani ne de olsa zaten ben artık elimden geleni yaptım. Artık olacak olan olur, olmayan da olmaz. Hani çok da umurumda değil gibi bir düşünceniz olmuş olabilir. Bunları söyleyebilirim. Bunların haricinde eğer ki ilişkiniz varsa ilişki hakkında bazı net kararlar olabilir. Ya net bir bitiş ya da net bir şekilde böyle bir aydınlanma yaşayabilirsiniz ilişkinizde. Eğer ki ilişkinizde mutlu değilseniz veya ilişkiniz sürekli sizi düşündürüyorsa arkadaşlar, karşınızdaki kişi tarafından bak hayır o öyle değil, bunun gerçeği böyle ve hani ben seni seviyorum gibi bir dönüş alabilirsiniz. Çünkü baktığım zaman karşıdaki kişiler tarafından evet seviliyorsunuz ama şimdi Koç Aslan Yay'da genel bir şöyle özellik var. Çok çabuk soğuma, çok çabuk bir şeylerden bıkma enerjisi oluyor bazen normal olarak. Olabilir. Her ilişkide oluyor böyle şeyler. Ve bu sebepten dolayı ilişkileriniz aslında hep aynı sebepten bitmiş olabilir. Fakat şu anki yaşadığınız ilişkinin dinamiğini ben bir tık daha diğerlerinden farklı görüyorum. Ama dediğim gibi ilişkiniz varsa bunları kabul edebilirsiniz. Bir iş yapıyorsanız arkadaşlar ve bu iş biraz tanınmakla alakalı bir işse veya girdiğiniz bir ortamda daha üst pozisyondaysanız gerçekten enerjinizle ışıl ışıl parlayacağınızı söyleyebilirim. Ve hani bir adım atmanız gerekiyor. O adımı attıktan sonra devamı çok kolay gelecek bir şekilde görünüyor. Fakat bu süreçte şu anda belki yakın arkadaşlarla bir sıkıntınız olabilir ve şöyle söyleyebilirim. Yakın arkadaşla bir sıkıntı olmasa dahi genel birebir ilişkilerinizde düşünebilirsiniz veya genel olarak aileyle alakalı konular olabilir. Aileyle bir küslük olabilir, arkadaşla bir küslük olabilir ve artık hani şeysiniz, Ben artık bana hizmet etmeyen hiçbir şeye adım atmıyorum. Sen bana ne kadar geliyorsan ben de artık o şekilde geleceğim diye bir tamamen şey var. O gücü elinize almış gibisiniz. Ve yani bu yaşa kadar belki de hani ben bununla mı takılmışım veya ben bununla mı görüşmüştüm veya ben bunlara mı katlandım diye bir aydınlanmanız çok var. Yani özellikle Kasım ayı içerisinde arkadaşlar Ekim'den gelen kalıntıları da kapsayarak bitmesi gereken dostluklar, aşklar, aileyle alakalı durumlar veya Instagram temizliği bile olabilir. Bu arada bilmiyorum ama ben Aslan Burcu olduğum için bunu her videoda söylüyorum. Bu anlattıklarım bana çok yakın geliyor. Hani resmen yaşadığım şeyleri anlatıyorum birebir. Her konu için yani tam böyle kendim için bir açılım yapıyorum. Bunlar benim geleceğim değil. Bunlar benim şu anda içinde bulduğum durumlar. Ama bir şehir değişikliği var gibi de görünüyor arkadaşlar. Bakın araba kartıyla beraber bir kupa ikilisi geliyor. Eğer ki bir yere gitme, yolculuk yapma, tamamen taşınma, kısmen taşınma veya sadece öyle seyahat etme gibi bir durumunuz olursa orada sizi bekleyen birisi var gibi görünüyor ve bu kişi size direkt olarak bir adımla gelebilir. Hani atıyorum, nasıl söyleyeyim? Hani belki böyle sizin yaşadığınız evi biliyordur. Evinizin çevresinde dolaşır, size mesaj atar veya ortak bir çevreniz varsa bir arkadaşı vasıtasıyla size bir adım atabilir gibi görünüyor. Ama tabii ki ilişkiniz yoksa büyük ihtimalle yani. Hani ilişkiniz varsa bu birazcık sıkıntı olabilir, öyle söyleyebilirim. Ama ilişkiniz varsa da belki öyle bir insan da olabilir bu arada, gelebilir. Aşıklar kartı geldi. Aa. Arkadaşlar ben bir şey daha söyleyebilir miyim bu arada bitirmeden son bir kez. Eğer ki ilişkiniz sallantıdaysa ve o ilişkiyi bitirmeye siz şey yaptıysanız büyük ihtimalle önceki kişilerle kıyaslıyor olabilirsiniz. Ve belki de o seyahat durumu olabilir veya seyahat durumu olmasa bile normal bir şekilde bir beklediğiniz veya aklınızı karıştıran birisi varsa ondan da size karşı bir adım olasılığı çok yüksek çıkıyor. Yani tılsım kartları o kadar fazla geldi ki toprak grubu olabilir. Yani boğa, başak veya oğlak burcu olabilir. Çok yüksek çıkıyor haritasında. Bu burçlardan olmasa dahi enerjisinde bu burçlar çok yoğunluklu olabilir. Parayı seven bir insan olabilir. Öyle söyleyebilirim. Fakat onların haricinde herhangi bir sağlıksal sıkıntı görünmüyor gibi. Genel bir ailede de ekstradan bir sıkıntı yok gibi. Yani sadece aşk, aşk, aşk üzerine. Yani bilmiyorum, Koç, Aslan ve Yay burçları sevmeyi ve sevilmeyi seviyor olabilirsiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar, umarım karşınıza çok güzel insanlar çıksın. Umarım ilişkinizde mutluysanız daha da ileriye taşınsın, ciddiye binsin. Veya mutlu değilseniz zaten o ilişkiden uzaklaşmak da bir seçenek diye düşünüyorum bu şekilde. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.